Bölüm 63, Münafıklar. Münafıklar sana geldiklerinde, kesme işareti senin kesinlikle Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik ederiz kesme işareti dediler. Allah, senin kendi Resulü olduğunu bilir. Allah, münafıkların yalancı olduklarına da şahitlik eder. Onlar, yeminlerini bir kalkan edinip, Allah'ın yolundan alıkoydular. Onların yaptıkları şey ne kötüdür. Bu, onların iman edip, sonra da küfretmiş olmalarındandır. Bu yüzden kalpleri mühürlenmiştir. Artık onlar hiç anlamazlar. Onları gördüğün zaman kalıpları hoşuna gider. Konuşurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar sanki duvara dayanmış kütükler gibidir. Her çığlığı kendi aleyhlerine sanırlar. Onlar düşmandır, onlardan uzak dur. Allah onları kahretsin, nasıl da, haktan, çevriliyorlar. Onlara, gelin, Allah kesme işareti Resulü sizin için mağfiret dilesin, denildiği zaman başlarını çevirirler ve sen onların büyüklük taslayarak yüz çevirdiklerini görürsün. Onlar için bağışlanma dilesen de dilemesen de birdir. Allah, onları bağışlamayacaktır. Allah fasıklar topluluğuna hidayet etmez. Onlar, kesme işareti Allah'ın Resulü'nün yanındaki kimselere infakta bulunmayın ki dağılıp gitsinler kesme işareti diyenlerdir. Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır ama münafıklar anlayamazlar. Kesme işareti Medine'ye dönersek, güçlü olan, zayıf olanı oradan çıkaracaktır kesme işareti diyorlar. Oysa İzzet Allah kesme işareti o kesme işareti Nun Resulü'nün ve müminlerindir. Ancak münafıklar bilmezler. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Kim bunu yaparsa, işte onlar hüsrana uğrayacaklardır. Herhangi birinize ölüm gelip de, kesme işareti Rabbim, beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip salih kimselerden olsaydım kesme işareti demeden önce size verdiğimiz rızıktan infak edin. Allah, eceli geldiğinde hiç kimseyi, ölümünü, ertelemez. Allah, yaptıklarınızdan haberdardır.